ya. Rıfkı. Görüyorsun değil mi? Yalınla Defne ayrıldı diye Defne'yi iyi kız arkadaş şey yapacağım dedim. Denizli olan ilk randevumu ektim. Ama Defne Hanım ortalar. <gülüyor> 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 yani şimdi yarın da nöbetim var. Denizle niye çıkamayacağım? Bir sonraki hamlem. Bir sonraki hamlem ne benim? Ne benim bir sonraki hamlem? Ne hamlem benim bir sonraki? Ha, Ezgi, ne benim hamlem sonraki? Şişt, Ezgi, hamle diyorum hamle. Ezgi hamileyim. Haydi. E O. Ne olacak işte erkek milleti. Ne ne? O bebek ondan değil mi? Heh, ondan. Vallahi ondan mı bilmiyorum ama benden değil Ezgi. Ha? Ay öf Ezgi. Çocuk yok unut. Çocuk çocuk yok unut çocuğu. Yalın beni terk etmedi. Ben yalını biraz terk ettim. Ama da, tam değil böyle biraz. O, o ne demek ya? Ha. İşte o ne demek oluyor? Onu ben de bilmiyorum. Bir sonraki hamlem ne? Onu da bilmiyorum. Oturup şimdi bunu konuşmamız lazım Ezgi. Bari. Ay ben de bir an sandım ki... ...boşu boşuna Deniz'le olan ilk randevumu ektim. Bir dakika. Deniz'le randevumu ektim... ...derken... ...siz ikiniz... <laughs> hani sen söylemiştin ya... ...birinin onu bulması gerekiyor diye. Hı. E ben de söz dinledim. Vallahi de. Vallahi Ama şimdi sevinmenin hiç sırası değil. Sevin sevin bir yere kadar. Benim bir sonraki hamlemi düşünmemiz gerekiyor. Eski. Dur şimdi bir dakika. Ay, i̇şte bu işte bu. Ay ben sana dedim. Ay işte ya. Evet işte. Öyle tatlı kız israf edilir mi ya? Nihayet aklın başına geldi. Dur öpeyim. Of ya tamam coşma ya. Deniyoruz sadece. Aa. Denemek de neymiş acaba? Ne yani? Ezgiyi denedin, beğenmedin, bırakacak mısın? Ayıp, ayıp! Aa, yok yok, öyle değil canım. Yani e, bakıyoruz işte, ben kıvırabilecek miyim bu olayı? Hangi olayı? Ya işte sevgililik olayını. Ay o iş kolay canım, ben sana öğretirim. Bilmen gereken her şeyi anlatırım, ders veririm. Şu Çınar'a verdiğin romantizm derslerinden mi? <laughs> ne var? Ona romantizme giriş bir, hmm. sana sevgililiğe giriş bir. <laughs> Yok canım ben almayayım sağ ol. Ha biliyorum diyorsun yani. Yani her ne kadar sevgili kontenjanından olmasa da birçok kızla mesaim olmuştur yani idare ederim herhalde. Ay biliyoruz biz o mesaileri canım. Fazla mesai onlar. Çok fazla mesai yaptın sen. Ama şimdi sektör yeni. Kurallar yeni. Mesela <laughs> İyi geceler mesajı atıldım Ezgi'ye. Yok. İşte! Daha hiçbir şey bilmiyorsun Deniz. İyi geceler mesajı atmayan sevgili mi olurmuş? At at at! Hemen at hemen! Ne yazayım? E, i̇yi geceler yaz. Aferin, aferin, aferin. E, şimdi kendini böyle daha bir sevgili gibi hissediyor musun? İyi geceler mesajı attım diye mi? Bilmem. De. Yani böyle bir iyi geceler masajı olsaydı belki daha bir sevgili hissedebilirdim kendimi. Of Deniz! Masaj falan yok. Mesaj var bundan sonra. Mesaj. İyi de nasıl olacak o? Hem sevgili olmayacaksın hem de terk etmeyeceksin. Nasıl sevgili olayım Ezgi? Ha? Aşk biter diyen adamla sevgili mi olurmuş canım? Tabii, yani tamam. Olunmaz da terk etmemek de bir garip yani. Terk edemem. Çünkü Çınar abim haklı. Çünkü barutçular terk etmez. E şimdi ben adama aşık oldum bir kere. Hı. E o da bana aşık. Ben de defne barutçuysam, yalan arasa o aşk biter cümlesini yedirmeliyim. Hı. Anlamalı aşkın bitmeyeceğini. Ama nasıl? Düşünelim. Burada sen mutfaktayken sana mesaj geldi. İyi geceler. Deniz iyi geceler mesaj attı. Ya, ah, ben bakayım sen şu telefonu bir bana. Ya, ya ne yapıyorsun ya? kızım ver denize arayacağım. Senden bir numara çıkmadığına göre onu arayıp soracağım bir sonraki hamlem ne diye ver. E kendi telefonundan arasana. Benim şarjım bitti yahu ver. Yok kızım bir be... ya izgi bir bırak aman ver yetmişte anlaşalım Allah aşkına ver şu telefonu be. Aa. <laughs> Ay, işte cevap vermezse uyumuştur. Geç cevap verirse kendini ağırdan satıyordur. Sadece iyi geceler yazarsa senden romantik bir mesaj bekliyordur. İyi geceler yazıp sonuna gülücük koyuyorsa mutlu olmuştur. İyi geceler yazıp sesli harfleri yazmazsa... Ararsa? Çürşünüz. Hiçbir erkeğin mesajına karşılık aranır mı ya? Ezgi'ye de kuralları öğretmem gerekecek. Çok özlemişiz sanki. He canım, çok özlemiş. Defne? Hı. Şimdi seni hayal kırıklığına uğrattığım için çok üzgünüm küçük patroncum. Ama Ezgi'yle cıvıldaşmanızın hiç sırası değil. Büyük patronla ilgili yardımınıza ihtiyacım var. Yalınla mı mi yardım istiyorsun ben? Yani. Nasıl yani? Şimdi biz ayrıldık ya. ...hah... Ben dayanamadım gittim istifa ettim. Ondan sonra da o istifayı yıttım. Çünkü barutçular terk etmez. Fakat terk etmeyip ne halt yerler bu barutçular hiçbir fikrim yok. Hah... Şimdi sence ne yapmalıyım Deniz? Ha, benim bir sonraki hamlem ne? Ee, biz bunu yarın kahvaltıda konuşsak mı? Aa, çok iyi fikir vallahi. Olur geçme de söyle yarın stratejik bir toplantı yapalım. Bir şey yapalım. Aa, bir el atın şu duruma Deniz. Tamam merak etme. Yarın kahvaltıda görüşürüz o zaman. Hı -hı. Ezgi arıyor. Kahvaltı yapacağız. Hayırdır Ezgi ile? Ya işte deniyoruz. Ee o Defne cadısı ne yapıyormuş? Bir şey dedi mi? Aa Yok ya bir şey demedi. Niye ki? Hiç, hiç öylesine. Ee e, sizin Defne ile son durumunuz ne abicim? Hiç bir fikrim yok. Sabah istifa etti. Akşam gelip istifasını yırttı. Sonra da çekip gitti. Beni delirtmek istiyor değil mi? Sizce bir sonraki hamlesi <laughs> Ne gülüyorsunuz? Ya. Ne gülmesi ya? Kim gülmüş? Ee, ben şey yapıyordum. Habibi arabamı pert ettiği için ağlıyordum. Deniz de beni güldürmeye çalışıyordu. Ya. <laughs> ne yaptı ne yaptı? Arabanın pert etti. <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.